Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere fiyonk yapımını anlatacağım. Geçen gün sade renk yazmamın üzerine gittiğim modelin anlatımını paylaşmıştım ve bunun üzerine takılacak fiyonkların nasıl yapıldığını anlatacaktım. Bu videomda da sizlere fiyonk yapım aşamasını göstereceğim. Şöyle bir filtekem var arkadaşlar. Bu filtekemin üzerine iğneme takılmış ipim. İlk önce yukarı kısmından bir sefer dolandırıp daha sonra on bir kez dolandıracağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Sonra hemen bu yan taraftan elimi tutup iğnemi iki kez ipimi dolandırarak düğümümü atıyorum. Burada düğümümü sıkılamadan hafif bu tarafa çekiyorum düğümümü. Çünkü buraya doğru düğümler atacağım için ortalanacak. Evet, sıkıladım. Şimdi takacağımız yere getirip, evet arkadaşlar, burada bu orta kısmına takacağımız için iğnemi modelimin içinden geçirerek yine bir kez daha düğüm yapıp sıkılıyorum. Sabitledik ve şimdi buraya bir tane pipirik yapıyorum. Orta büyüklükte pipiriğimi ayarlıyorum. Daha sonra düğümümü sıkılıyorum. Tekrardan bir pipirik daha yapıyorum. Burada biraz takıldım arkadaşlar. Evet, pipiriğimi ayarladım ve düğümümü sıkılıyorum. Daha sonra içerisine bir daha düğüm yapıp Sıkılıyorum. Fiyongumu tamamlıyorum ve iğneden çıkardım arkadaşlar. İplerimi bu şekilde kesiyorum. Daha sonra da yakımını yaparak tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Hemen buraya ben bir tane daha yapmak istiyorum. Şuradan pudra ipimden alarak devam ediyorum. İğneme ipimi taktım. Filketemin bir tarafına bir kez dolandırdım ve on bir kez saracağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Büyüklüğünü, küçüklüğünü yine istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İpimin altından geçiyorum. Çift dolandırarak düğümümü atıyorum. Düğümü sıkılaştırmadan önce buradaki ayarımı yapıyorum. Sonra düğümümü sıkıladım. Takacağım yere getirip yine modelimin içinden girerek düğümümü atıyorum. Sonra pipiriğimi yapıyorum. Yine pipiriğimi orta büyüklükte yapıyorum. Düğümümü sıkmadan önce ayarladım ve düğümümü sıktım. Tekrar bir pipirik daha yapıyorum. Evet arkadaşlar. Buraya isterseniz bir düğüm daha atıp sıkılaştırıp bitirebilirsiniz. Yine gördüğünüz gibi tamamladım. İğnemden çıkarıyorum. Kalan iplerimi kesiyorum. Ve fiyongum tamamlanmış oldu. Evet arkadaşlar, bu modelde ben bu şekilde yaptım. İstediğiniz şekilde fiyonk modellerinde de fiyonk aynı şekilde yapıp monteleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar.